Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Çok emek verdik.
Bir günde yaptık arkadaşlar bunların hepsini. Bir günde.
Evet arkadaşlar ve benim Şelim'in kolu özürlü olabilir. Ona bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de like atmayı ve abone olmayı ve şu yandaki zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer 10 like alırsak
Yüzümüzü göstereceğiz.
<laughs> evet arkadaşlar videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kutularımızı açalım. Geliyor. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ben savaş kutusundan başlıyorum.
Ben bir kutudan hemen bir başlayalım ya.
Ben bir savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmayacak tabii de internet gitti.
Ben de savaş kutusu açtım.
Arkadaşlar internet gitti.
Arkadaşlar internetimiz o kadar güzel. Evet arkadaşlar geldi kutu.
Aç bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ben de açıyorum. Bir dakika.
Durun bir arkadaşlar.
Ben onu açmışım. Açıyorum arkadaşlar ben bunu. Açıyorum. Hadi. Tabii açın. Heh. Hadi sen de bas, sen de bas.
Arkadaşlar yeni bir hesap açtık bu arada yani.
Evet yani hesabımız gitmedi.
Evet. Evet yani arkadaşlar.
32 arkadaşlar geliyor.
32.
Geliyor. Tabii ki de Ender Savaşçı.
Poco.
Poco.
<laughs> Poco çıktı.
Sakin olun arkadaşlar.
Arkadaşlar yani
Çok büyük bir şey çıkmadı.
evet internetinin
Seni seviyorum internet. Ama biraz daha iyi çeksin olmaz mı? Akşam.
arkadaşlar durduruyoruz. İnternet gelince geliyoruz.
Bye bye.
Cugli.
Burası kaç dakika? 2 dakika.
Arkadaşlar şimdi şey oldu. İnternet çıkmış. Ama arkadaşlar Alprimo çıkmış.
Hemen açalım.
Maşallah.
Hemen açalım.
Evet evet.
Çünkü arkadaşlar 10 dakika geçmeden hemen. Ben Mega'yı açıyorum.
Aç.
Oh, sen daha geridesin. Açtım. 5 yazdı.
Aga be.
Geliyor galiba. Yok. Sen de aç.
Poco çıktı.
Sen aç onları.
Ben de açayım şu büyük kutuyu.
Aç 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 çabuk aç.
Arkadaşlar biri geldi, videoyu durduruyoruz ve 42 yazdı, bir şey çıkmadı galiba. Tamam arkadaşlar kapıyı açtık. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı.
Hadi sen Mega'yı bir aç.
Evet arkadaşlar aynı olmak için evet bastım.
Bas. Ve 5.
5. Bir şey çıkmadı.
Ben buradaki büyüyü açıyorum.
Aga be diyoruz.
47 çıktı. Ve hiçbir şey çıkmadı. Sen daha çabuk.
Sonra şu büyük kutuyu da açıyorum. 63 yazdı, çıkmadı.
Savaşı açtım. Bir şey çıkmadı.
Savaş kutusu.
Ben de büyüyü aç. Arkadaşlar yanıp sönüyor. Sen de aç.
Oha da dur bir ben de bir bakayım. Oha bana da yanıyor. Arkadaşlar aynı anda basacağız. 1, 2, 3.
2, 3. Penny Carl.
Hayır.
Arkadaşlar bana Penny çıktı, beni de Carl çıktı. Güzel.
Abi Penny'yi daha çok seviyorum ama neyse. Karlı da seviyorum.
Bas.
Karlı hayranları da vardır.
Çıkmadı. Çıkmadı bana.
Sana 2.
Savaşı açtım, bir şey çıkmadı. Büyüyü açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Oğlum dur lan, bekle biraz.
Ben hızlı gidiyorum lütfen hemen oyun bitsin diye. Daha 3 dakika olmuş ve tamam. Oha bana 130 altın çay bunu.
48. Ha, bir şey çıkmadı. Oha. Evet arkadaşlar Mega'ya geldik.
Ben bastım. Abi aynı anda.
Sen bir aç, sen bir aç.
5 sana çık.
Abi ya bu Mega'lardan niye hiçbir şey... 6 yazdı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Beklen şansına.
Piper!
Piper.
Piper arkadaşlar.
Oha. Oha.
Arkadaşlar ya. Ben de emek verdim ama bana hiçbir şey çıkmadı. Yani güzel olarak.
Oha Piper çıktı lan.
Piper çıktı ya.
Arkadaşlar karakter çıkıyor.
Bana çıkmadı.
Maşallahımız var. İnternet, internet lütfen. Arkadaşlar elimizde gitti de internet. İnternet zaten biraz arkadaşlar. Kutu kendisini açacak.
Hı.
Maalesef. Ben durduruyorum.
Evet arkadaşlar. Yine Piper çıktı.
Geldi. Aga be arkadaşlar çok güzel kutularımız bitti.
Ben.
Arkadaşlar bir tane kutu vardı ya, onu açamadık çünkü şey oldu.
Ondan da bir şey çıkmadı. Ben açtım. Mili.
Gıcık oluyorsunuz değil mi? Tamam geldi.
Hiçbir şey.
62 yazdı ya. Ay.
Evet arkadaşlar mega. Mega zamanı benim.
Dur bir arkadaşlar beni bekleyecek.
Benim mega zamanı. Çabuk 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 çabuk. Ve bir şey çıkmadı. Hadi. Allah'ım ne olur. Ne olur 6.
1, 2, 3.
3. 5.
Ben de 5. Arkadaşlar bu çocuğa bir megadan hiçbir şey çıkmadı lan çocuğa. Arkadaşlar şimdi büyük kutu. Hiçbir şey çıkmadı. O çıktı. Rico.
Şansıma tüküreyim ben ya. Dur ben bir büyük açacağım. Dükkandan. Gel. Gel.
Ben de açayım durun. Arkadaşlar Rico çıktı be.
Basıyorum.
Dur be.
Bastım. Seni bekle.
Sen aç aç. Bir şey çıkmazsa ben de açmayacağım.
Dur bir dakika. Sen de açacaksın bana ne?
Yok yok ben kostüm alacağım.
Çıkma.
Kostüm mü alayım?
İstersen. Oo! Domuzcu karlı alsana.
Alayım mı ya?
Bu son fırsat ha galiba. Çünkü başka alamazsın bunu bir daha. Baksana 79 taşa. 29 taş Melih.
Alıyorum.
Ben alırım.
Aldım.
Ya ben şansıma tüküreyim. Çocuğun neleri var? Şunlara bak. Arkadaşlar bay bay.
Videomuz bu kadardı. Bay bay.